Emine kalk hadi, hazırla zibidinin suyunu yoncasını. Ben de hemen yetişir, tararım saçlarını. Efendi şu ata verdiğin kadar bize vermezsin değer. Kadın konuşma, altı kişi ne eder bu at olmasa eğer. Zibidi bir güzel hazırlandı, arabaya bağlandı. Taş sokaktan usulca çarşıya doğru yol aldı. Ya Bismillah küheylan, çokça müşteri olsa, dönüşte et alırım, senin yem de azaldı. Bir kadın el kaldırdı. Belediye kaç para? Bir buçuk da hanımım, bırakırsın ne varsa. Bir liram var olmaz mı? Şuradan şuraya ne ki? Siftah senden ablacığım, olur olur peki. Daha sonra bir zırıl, lan faytoncu boş mu hele? Oynadı dudakları, nereden çıktı bu hergele? Zibidi yok babında yere tekme salladı. At yoruldu beyefendi, belki başka sefere. Huysuzlanma deli at, cevabı ben veririm. Müşteri seçer oldun, pek acayip hislerin. At mısın insan mısın, bir karara varalım. Aç bakayım ağzını, hop geliyor şekerin. Üç yaşlarındaydın aldığımda pazardan. Beraberce koşturduk, on yıl geçti aradan. Bir kez bile vurmadım, küfrettim mi hiç? Korkarım böyle şeyden, sonra kızar yaradan. Beş altı müşteriyle yaklaşıldı akşama. Gidelim mi dostum, on beş lira iyi para. Senin yemi alırız, etse belki yarına. Emine pilav yapar, bir de çorba yanına. İki torba yem ile dönerken evlerine, her zamanki yolundan taş sokağa girince, tökezledi küheylan, birden kopardı feryat. Hemen yere yığıldı, büyük acı içinde. Kalkamadı ayağa, boncuk boncuk terledi. Sahibine sitemli bakıp yardım bekledi. Umutsuzca gezdirdi gözlerini açarak. Bitti demek istedi, başını sallayarak. Karısı çocukları ve komşular koştular. Belli kırık ayağı, baytar aramalıyız. Halil gayet sakince öptü atı alnından. Hiçbir şeye lüzum yok. Bir tüfek bulmalıyız.